Herkese merhaba arkadaşlar, bugün hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Yanımda DR Balon Totiş var. Profilini göstereyim. Bu aslında 45.000 kupalık bir hesabı var. Bu arkadaş Çılgın Doktor diye. Hemen göstereyim. Bu arkadaş aslında.
Mjolnir says hi!
İkinci hesabı bu. Gerçekten bunu şaka yapmıyorum. Neyse, hazır vermemi istiyor. Göstereyim size kostümlerimi. Rico kostümü bu.
Let's go.
Yani Nus Brawl değil. Ve bu da benim hesabım.
Absolutely loaded.
Ve başlamamızı istiyor arkadaş.
Ready to roll.
Başlayalım hadi. O sessiz oynamak istedi. Canı istemedi. Normalde o da konuşabilirdi. Ama konuşmadı. Ben sadece tek konuşacağım. Hadi başlıyoruz. Bu da altın birim bu arada.
Go me.
Şöyle.
Just another regular day at the top of the world.
Selam ver bakalım. Duymuyor bu arada. Hadi. Kendisi oyuna odaklanıyor tabii.
Pain is for peasants.
Burada girmiyoruz ya.
Watch the crown jewels.
Hayır, gitme. Gelme. Gelme.
Bütün yolculuğum bir yalanmış. Onurum kırıldı. Sensei beni şeytanın yolunda gitmemem için uyarmıştı. Bu çocuk beni öğretilerimin yolundan çıkardı.
Evet, öldük.
I bring the bling.
Şimdi ben bir Frank seçeceğim. Ya dur, Frank seçmeyeyim, şey seçeceğim. Nerede, nerede, nerede? 74 karakterim var bu arada. Evet. Şimdi biz o arkadaşla bir şey anlaşmıştık. Hala hatırlıyor mu bilmiyorum da birkaç gün önce mi ne? Şimdi ben Lily ile hani ultim kasılıyor ya adamların. Mesela adam varken yakında ultim kasılıyor böyle. Yani yanındaki Alfa ile beraber. Ya mesela çalıda kim olduğunu bilmiyor ya bu arkadaş. Mesela ben burada, mesela şurada bir çalıda biri var. Mesela ben böyle böyle yapıyorum. Anlıyor. Mesela burada kimse olmadığı zaman böyle dönüyorum ama burada biri olduğu zaman böyle vuruyorum. Taktiğimiz böyle.
Evet, bir de ben onu neden seçiyorum? Aksesuarı var diye seçiyorum. Aksesuar süper. Ama hemen ne kaçtı. Bu arada ben konuştuğum için hani mesela adam vurduğum zaman böyle şey oluyor ya. Yani böyle biraz titrer böyle. Bu olmadığı için biraz garip oldu şu an. Ondan. Bu arkadaş da VS gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Please. Yani İngilizce bile söylüyorum. Vay anasını, nasıl güzel bir YouTuber demeyin. Kadın değil. Lütfen. Çok yoruma ihtiyacım var. Aynen öyle. Vurma lan. Kesin şurada biri var. Gösterdim ama anladım mı? Yok. Kaçma lan. Ben bununla ulti atamıyorum. Kaç. Lan lan lan. Öldü mü acaba? Ağlasın. Ağlasın. Lütfen gelse de çıkarsın. Vurma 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 vurma. Ben çok korkuyorum. Hadi hadi çık artık, çık ortaya. Çık ortaya. Bu arada şu sticker var ya, bu biraz ayıp oldu. Ondan bunu yerine kalp atalım. Koş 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 koş. Allah, öldü. Öldü bizimki, öldü. Öldü bizimki, öldü. Olamaz. Olamaz. Gelmeyin. Gelmeyin. Ana adam aslında benim bir sürü, yani bizim bir sürü şeyimiz var benim. Abi sen kimsin? Lan ne oluyor ya? Hadi öleceğim. Peki. Olsun, adamlar doğru koysun. Şimdi kendisine soralım. Hangi savaşçı seç?
To brawl or not to brawl? Was that a question?
Bu arada size bir şey göstereceğim. Bende ne var biliyor musunuz? Yıldız şeyi var, evet. Hileli falan almadım. Uzun hikayesi var. Bak şurada yazıyor hatta 2018'de. Hesaba geçiyorum demiş. Onun o büyük vardı ya bir tane, şu çılgın doktor hesabı. Ona geçiyormuş. Hemen geçsin gelsin. Biz de çağır. Evet çağır. Evet, inanmadınız. İşte gördüğünüz gibi.
Bam Bam!
Yani bu Thor bibisi var. Ben de ona bir sticker atacağım dur. Ya burada mesaj da yazabiliyoruz şimdi şey ya. Onunla tam arkadaş değiliz herhalde, öbür hesabı bu hesabımda yazabiliriz. Şimdi o baksın.
Gotta get that loot.
Al. Bende de Thor Bibi var zannedecek bak. Aslında yok. Bugün bana efsane mi yazdı? Bir tane Bibi verdi bana. Verdi Bibi göstereyim mi bu?
Tough as nails, hard as a rock.
Zalim Bibi vermiş bana. Bak gösteriyor.
It's time to level up.
Ben de ona göstereyim o zaman.
It's go time.
Ah.
Vámonos!
3 tane. Heh, Brock da.
Ooh, you gotta get destroyed.
Bu orada size şeyleri de göstereyim. O mu lan? Dur dur dur. Aa, aslında onu versin
So shiny.
Ama Rico vs'si ne böyle o kesin. Şimdi o kesin yoruma yapıştıracak bak. O videoyu kesin. Aa, bu var. Bu var. Bu var.
So awesome. Back on the grind.
9 yok var.
Somebody order a knuckle sandwich?
Bu var. Bunu kendi parasıyla aldı, biriktirdi.
Phoebe has a new Bam Bam!
Heh.
Bringing the Valkyrie vibes!
Gördüm tamam. Aa, bir de şu vardı.
My candy!
Bu var. Bir de pizza var.
Demolition is my mission.
Ya he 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 he. Bu var.
Sugar Rush Crush! All it takes.
Başka ne var bende? Bakalım bakalım. Bu var.
Très bien!
Straight from the streets.
I killed again!
Zero defeats.
Size bir şey diyeceğim. Var ya, oyundan artık şu artıyı kullanmak istemiyorum.
You seem in need of directions.
Neden biliyor musunuz? Çünkü ben bunun Brawl Pass'ini aldım. Ve 47. aşamada falan kaldım. Yani ben bunun Brawl Pass kostümünü alamadım gördüğünüz üzere. Ama Pass'ini aldım.
Robot mode. Accessing anger management module.
Çılgın balık.
My
Hadi geçelim.
I'm the goddess of glam, ready to slam!
Bu hazır ver diyorum. Bu arada son olarak şunu da göster. Aa. Ya var ya, bunu gösteriyor beni. Of, sinirlendiriyor. Hadi hazır.
Batter up, brawlers down!
Hadi hazır. Gösterdi kardeşimiz bayağıdır oynuyor. Ben de hatırlıyorum, küçüklükten beri kuzenimiz, arkadaşız kendisinde. İsmini hala göstermeyeceğim merak edenlere. Kendine YouTube kanalını açacaktı bir ara. İnşallah açacak. Göreceğiz. Göreceğiz. Sana cimcim gelmiş. Sana cimcim. Tamam güzel, bak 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 bak.
Bringing the Valkyrie vibes!
Seviyor. Dur. Alayım ben bunu. Oo. Gel gel. Gel. Şimdi ben hani konuşuyorum ya, ondan o titreşim olmadığı için biraz kafam karışıyor biliyorum o yüzden. Aa şuna bak. Aa ben bunu yeni gördüm herhalde. <laughs> Sana çok güzel seviyorum. Bütün karakterler var arkadaşlar. Gelme. Gelme gel.
Ya yalnız bıraktım. Bana çıkacak gibi. Lan vurma lan, vurma lan, vurma lan. Al. Al. Ay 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 ay, onun yüzünden bir sürü kupalı karakterler geliyor. Bu arada dükkanda böyle. En son bunlar vardı. Şöyle. Bak kızıyor. Lan. Çıktı ya la bu. <laughs> Lan çıktı. Ne yaptı? Öbür hesabına geçiyor herhalde. Dur şuna çıkalım. Öbür hesabına geçecek inşallah. Sen de video oynamışsın VS'yi. Videoyu batırdın. Ah, yolladı. Vay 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 vay. Evet. Bakalım kaç dakika olmuş. Bakalım. 107 108 devam gidiyor. Evet. Bu videonun da sonuna geldim. Haydi görüşürüz. Allah'a emanet.